Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma, videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün arkadaşlar o çok istediğiniz videoyla karşınızdayım. Hile nasıl yapılır detaylı bir şekilde anlatacağım ama videoya geçmeden önce kanalımıza abone olarak ve like atarak bize destek olabilirsiniz. Bunu da söylemek istedim. Yorumlarda çok istediniz, abi nasıl yapılıyor, abi nasıl yapılıyor. Bugün arkadaşlar onu göstereceğim ama tekrardan da diyorum, yani bir abone olup bize desteğinizi esirgemeyin. İlk olarak arkadaşlar Zarchiver programını indiriyorsunuz. Play Store'dan da App Store'dan da mevcut. Zarchiver yazdığınızda direkt çıkıyor arkadaşlar. Yeşil amblemli bir logo. Şimdi ben logosunu gösteremeyeceğim ama yani ZA Archiver yazdığınızda kesinlikle çıkıyor arkadaşlar. Onu indiriyorsunuz. Bakın şunu da söylemek istiyorum. Geçen videoda hileyi kanalımızda mevcut. İstediğiniz hileler var arkadaşlar kanalımızda. Bayağı bir hile videosu var. İstediğiniz birisini seçin ama hilenin güncel olmasına dikkat edin. Çünkü ben bunu yayınladıktan belki sonra güncelleme gelebilir. Aynı bu taktikleri yapacaksınız ama sadece farklı dosya indireceksiniz. Paylaştığım güncel hile videolarında kanalımızda mevcut. Onlardan hile indiriyorsunuz arkadaşlar. Linkler açıklamalarda olsun, yorumlar kısmında olsun. Sabit o videoların altında. Oradan indireceksiniz. İndirdiniz. Şimdi ne yapacaksınız? Bugün arkadaşlar en ince detayına kadar anlatıyorum artık. Yani bu videoda film kopuyor. Hepsini göstereceğim. İlk başta indirdiniz. Zarchiver'i indirdiniz. Sonra geldiniz kanaldan hile, istediğiniz hile videosunu, yama videosunu indirdiniz. Bakın arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Bu yamalar için de geçerli. Yamayı indirdiniz. Geliyorsunuz Zarchiver programına girdiniz. Buradan arkadaşlar Download var. Download'a tıkladığınız takdirde bakın burada benim şeyler var. Fenerbahçe kadro, Galatasaray kadro. Bunları arkadaşlar tıklıyorsunuz bunları. Bakın şöyle hatta göstereyim. Görüntüle diyor. Bu dosyaları seçiyorsunuz arkadaşlar. Ben seçmeyeceğim çünkü ben yapmıştım. Dosyaları seçtikten sonra arkadaşlar burada nerede? Yukarıda Android var. Bakın dosyaları seçtiniz. Kopyaladınız. Hatta kopyalamayı da göstereyim. Durun. Bu video detaylı. Bakın üstüne tıkladınız. Kopyala dedikten sonra arkadaşlar geri geliyorsunuz. Buradan başa geliyorsunuz. Android'e tıklıyorsunuz. Buradan arkadaşlar dataya tıkladığınızda bakın hatta başlarda bir yerde olması lazım. Bakın dataya geliyorsunuz. Nerede? Şöyle aşağıdan bulacağız birazdan. Gözlerim ağrımış. Vallahi göremiyorum bile. Datada neredeydi ya bu? Geçtim mi, ne yaptım? Bir dakika şöyle bir daha bakmak istiyorum. Data. Datada vardı.
Göremiyorum ya. Aa, burada arkadaşlar First Touch Games'e tıklıyorsunuz. Buradan dosyanın içine koyduğunuz takdirde arkadaşlar hile oluyor. Hatta bakın OBB dosyalarında göstereyim. OBB dosyalarında buraya geliyorsunuz. OBB'ye tıklıyorsunuz. Durun, yanlış oldu. Bir dakika. Şöyle geriye gelmek istiyorum. Android OBB. OBB'ye tıkladığınızda arkadaşlar burada DLS'niz bakayım bir dakika. DLS mevcut değil ama sizde olması lazım. Çünkü ben oyunu silmiştim. Bakın medya bu zaten sizinle alakalı değil. Dataya ve OBB'ye arkadaşlar oyunu yüklediğiniz takdirde, dosyaları yüklediğiniz takdirde oyunu oynayacaksınız. Ben de OBB'de dosya yoktu çünkü oyunu silmiştim. Biliyorsunuz hesap bir sürü video çekiyoruz. Hesap nasıl sıfırlanır, hata videoları falan, hile videoları hepsini tek tek deneyerekten sizlerle paylaşmak istiyoruz. Peki arkadaşlar hile olmadığında ne yapmanız gerekiyor? Oyunu ilk başta siliyorsunuz ama ilk önce hesabınızı kaydetmeniz lazım. Buraya atlamayın. Çünkü burası gerçekten çok, çok önemli. Oyunu silmeden önce geliyorsunuz Facebook bölümünde şeyinizi, hesabınızı bağlıyorsunuz. Peki <laughs> Facebook bölümü de gelmiyorsa ne yapıyorsunuz? Hemen kanala gidiyorsunuz veyahut da YouTube'a Halil Aydoğan Facebook sorunu yazdığınızda DLS direkt diye de yazmanız hatta direkt gerek yok. Halil Aydoğan Facebook sorunu yazın. Direkt videolarımız çıkıyor arkadaşlar. Oradan bağladıktan sonra hesap nasıl bağlanır videomuz var. Ona da hemen o videodan o video, zaten çok kısa videolar, ikişer, üçer dakikalık videolar. Hemen o videodan o videoya geçiyorsunuz. Sonra orayı bağladıktan sonra en son buraya geliyorsunuz. Şimdi nasıl yapıyoruz arkadaşlar? Hesabımızı bağladık. Sorunlarımızı hallettik. Oyunu siliyoruz. Hileyi indirdikten sonra arkadaşlar bakın hileyi indirdikten sonra oyunu indiriyorsunuz. Oyunu indiriyorsunuz. Bir 5-10 dakika oynuyorsunuz. Gösterdiğim gibi dosyaları değiştirdiğiniz takdirde hileniz, yamanız hepsi mevcut bir şekilde oluyor arkadaşlar. Hepsini de istediğiniz şekilde oynayabiliyorsunuz. Yani bu kadar basit. Dosyaları bakın indiriyorsunuz. Download'dan alıyorsunuz. Android'e taşıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Hatta bu ZArchiver o kadar gelişmiş bu program. Buradan size nasıl kendi yamanızı, kendi fotoğrafınızı oyuna ekleyebilirsiniz, onu bile göstereceğim. Tabi isterseniz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Yani bu kadar kolay arkadaşlar. Bunu zor yapan sizlersiniz. Bu kadar hemen 2 dakika bile sürmez. Aldığınız hemen değiştirdiğiniz oyuna giriyorsunuz. Sorunlarınızı varsa hallediyorsunuz. Yani çok kısa bir 10 dakikanızı ayırsanız rahatlıkla yapabileceğiniz bir program, bir işlem arkadaşlar. Daha çok hangi tarz videoları istiyorsanız, hangi oyunları istiyorsanız, hangi tarzda oyunlar, hangi içerikleri istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadardı. Hoşça kalın. Bay bay.